Hüccetül İslam İmamGazali Hazretleri, Mükaşefetül Kulub, KalplerinKeşfi. Haramı terk etmek. Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek demek, onun farz kıldıklarını harfiyen ifa etmek, haram kıldığı şeylerden kaçınmak ve çizdiği hudutta durmak demektir. Mücahit, dünyadan nasibini de unutma mealindeki ayetin açıklamasında şöyle der. Buradaki nasipten murat, kişinin Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmesidir. Ey okuyucu! Bil ki itaatin esası Allah Celle Celaluhu'yu bilmek, ondan korkmak ve hareketlerini Allah Celle Celaluhu için murakabe etmekten ibarettir. Kişi bu dört esastan yoksunsa, imanın hakikatini idrak edememiş demektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu'ya itaat ancak onu tanımakla olur. Varlığına, her şeyin yaratıcısı olduğuna, her şeyi bildiğine, her şeye kudretinin yettiğine ve fani varlıkların ilminin onu asla ihata edemeyeceğine, vehimlerin tasavvurunun dışında bulunduğuna, benzerinin olmadığına ve her şeyden haberdar olduğuna inanmakla olur. Bir Bedevi Arap, Muhammed İbni Ali, İbni Hüseyin'e şöyle der. İbadet ettiğin zaman Allah Celle Celaluhu'yu gördün mü? Muhammed İbni Ali cevap verir. Görmediğim zata ibadet etmiş değilim. Bedevi Arap sorar. Nasıl gördün? Muhammed İbni Ali cevap verir. Onu bizim anladığımız manada gözler görmez. Fakat iman hakikatiyle kalpler görür. O bizim duyularımızla idrak edilmez. İnsanlara benzemez. Alametlerle bilinir. Kendisine has vasıfları vardır. Takdir ve hükümlerinde zulmetmez. İşte bu Allah Celle Celaluhu'dur. Kainatta ondan başka ibadete layık birisi yoktur. Göklerin ve yerin sahibidir. Bunun üzerine Bedevi Arap dedi ki, Allah Celle Celaluhu elçiliğini nereye vereceğini çok iyi bilendir. Kabül Ahbar'ın şöyle dediği rivayet edilir. Eğer Adem oğulları benden zerre miktarı daha fazla Allah Celle Celaluhu'nun azametini yakinen bilmiş olsalardı, su üzerinde yürürler, rüzgarla uçarlardı. Allah Celle Celaluhu'yu idrakten aciz olduğunu ikrar edenin bu ikrarını iman sayan Rabbimizi tenzih ederiz. Nitekim Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerine gark olan kişinin bu nimetlerin şükrünü edadan aciz olduğunu ikrar etmesi de Rabbimiz tarafından kulunun şükretmesi olarak kabul edilmektedir. Mahmud Verak şöyle der.
Nimet sayılırsa Allah'ın nimetlerine şükrüm, vaciptir bu nimete de şükretmem benim. Nimetlere şükür de Allah'ın lütfuyladır. Günler de uzasa, ömür de uzasa bu böyledir. Allah'tan bir sevinç geldi mi herkesi kaplar. Kazara keder gelse peşini bir sevap yoklar. Sevinçte de kederde de bir nimet vardır. Fakat bunu idrakten vehimler, karalar denizler dardır. Kişi Allah Celle Celaluhu'yu tanıyınca hemen kendisinin kul olduğunu ikrar etmesi gerekir. Kalpte iman yerleşince Allah Celle Celaluhu'ya ibadet ve itaat etmek vacip olur. İman iki esastan ibarettir. Bunlar 1. Zahiri iman, 2. Batıni imandır. Zahiri iman, inandığını dille söylemekten ibarettir. Batıni imansa kalpten inanmaktır. Müminler Allah Celle Celaluhu'ya itaat ve ona yakınlık derecesi bakımından birbirlerinden farklıdırlar. İman, onları bir çatı altında toplar. Fakat Allah Celle Celaluhu'nun hükmüne razı olmak, tevekkül etmek, amelleri sırf onun için yaparak derece bakımından yükselmek ve Rabbinin ikramına nail olmak hususlarında ayrı ayrı derecelere sahiptirler. İhlas, kişinin yaptığı ibadetler ve diğer hayırlı işler için Allah Celle Celaluhu'dan mükafat beklememesidir. Çünkü kişinin kendisini de işlediği işi de yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Eğer kişi sevap almak ve azaptan kurtulmak arzusuyla Allah'a itaat ediyorsa tam ihlaslı bir insan değildir. Çünkü kendi menfaati için çalışıyor demektir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis şöyledir. Sizden biri ancak korkunca iş yapan kötü köpek gibi olmasın. Ücret verilmeden çalışmayan amele gibi de olmasın. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur ki, İnsanlardan kimi de Allah'a dininin yalnız bir tarafından tutup ibadet eder. Kendisine bir hayır dokunursa ona yapışır. Bir fitne isabet ederse yüzüstü döner. Dünyada da ahirette de hüsrana uğramıştır o. Bu ise apaçık bir ziyanın ta kendisidir. Allah Celle Celaluhu'nun bizim üzerimizde birçok nimetleri ve ikramları vardır. Bu sebeple kendisine ibadet ve itaat etmemiz vaciptir. Ayrıca fazladan olarak itaat edenleri mükafatlandırmak, dalalete düşenleri de cezalandırmak için ibadet etmeyi bize emretmiştir.
Tevekkül, ihtiyaç anında Allah Celle Celaluhu'ya güvenmek, zaruret anında ona dayanmak ve musibet anında gönül huzuruyla metanet göstermektir. Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül edenler, her şeyin Allah Celle Celaluhu'nun takdiriyle vuku bulduğunu bilirler. Sebeplerse Allah Celle Celaluhu'nun hükmü altındadır. Tevekkül edenler, atalarına, evlatlarına, mallarına, mülklerine mağrur olmazlar, onlara dayanmaz, onlara güvenmezler. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun hidayetiyle bütün işlerini Allah Celle Celaluhu'ya havale ederler. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona kâfidir. Rıza, takdiri ilahi ne surette cereyan ederse etsin, nefsin bunu hoş görmesi kadere rıza göstermektir. Bazı alimler şöyle der: İnsanların Allah Celle Celaluhu'ya en yakın olanı, onun taksimi ilahisine en çok razı olandır. Şu da bazı ehli hikmetin sözlerindendir. Nice sevindirici şeyler vardır ki, musibettir, hastalıktır. Nice de hastalıklar ve kederler vardır ki, hayırdır, şifadır. Nitekim şair şöyle der: Senin için vardır görülmeyen nice nimetler, sana musibetler yağdıran nice meserretler. Hadiselere sabret, işin sonu hayırdır. Her kedere bir sevinç, her sevince bir keder vardır. Bu mevzuda biz Müslümanlara Allah Celle Celaluhu'nun şu ayeti kâfidir. Olur ki bir şey hoşunuza gitmezken o sizin için hayırlı olur. Bir şeyi de sevdiğiniz halde o da hakkınızda şer olur. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ey aziz okuyucu! Bil ki kişi keyfi yaşayışı bir kenara atmadıkça Allah Celle Celaluhu'ya hakkıyla itaat edemez. Bu mevzuda ehli hikmetin bazı sözleri şöyledir. Nasihatlerin en tesirlisi kalpteki bir perdeyle perdelenmeyendir. Dünyaya tapmak ve keyfi yaşayışlar birer perdedir. Kalbe hakikat sevgisinin girmesine engel olurlar. Dünya bir saattir. Sen de onu bir itaat yap. Ebul Velid şöyle der: Bütün hayatımın bir saat olduğunu bilince yakından, niçin zamanda cimrilik yapıp gitmeyeyim hak yolundan? Bir ara birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der: Ben ölümden korkuyorum, tiksiniyorum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sorar: Malın mülkün var mı? Adam evet der.
Resul aleyhisselam buyururlar: gönder malını, ölmeden önce hayırlı işlerde sarf et. Çünkü malı neredeyse kişi de oradadır. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle der: kişinin iyiliği üç şeyde belli olur. Konuşmada, bakışta, sükûtta. Kim ki konuşmaları ilahi ahlak esasları dışındaysa o beyhudelik içindedir. Kim ki bakışları işe yaramayan, lüzumsuz yerlerde dolaşıyorsa o hatalar içindedir. Kim ki sükût ettiği halde bu sükûtunu tefekkür yolunda kullanmıyorsa o oyun ve eğlence içindedir. Keyfi yaşayışı terk etmek, dünyevi düşünceleri ve dünya zevkleriyle sefa sürme emellerini kalpten atmakla olur. Helal olmayan şeylere göz atmaktan sakınmalıdır. Çünkü helal olmayan şeylere bakmak, kalbi manen öldürücü birer ok, ona zulmeden bir sultandır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyururlar: Helal olmayan şeylere bakış, İblisin oklarından bir oktur. Kim sırf Allah korkusu sebebiyle helal olmayan şeyleri bakmayı terk ederse, Rabbi ona öyle bir iman verir ki tadını kalbinde hisseder. Ehli hikmetin bu husustaki bazı sözleri: Bakışlarını rastgele sağa sola salıverenin sonunda hayıflanması çok olur. Sağa sola bakışlar ahlaki olmayan hadiseleri meydana getirir. İnsanı rezil eder. Cehennemde uzun müddet kalmaya sebep olur. Gözlerine sahip ol. Eğer onları başıboş bırakırsan seni kötülüğe götürürler. Halbuki onlara sahip olursan bütün azana sahip olursun. Eflatun'a sorarlar. Kalp için hangisi daha zararlıdır? Kulak mı yoksa göz mü? Yani kulağa gelen şeyler mi yoksa bakışlar mı? Eflatun'un cevabı şöyledir. Gözle kulak, kalp için bir kuşun iki kanadı yerindedir. Kuş ancak bu kanatlarla uçabilir. Onlarla ayakta durabilir. Bazen kanatlardan birinin tüyleri yolunur, denge bozulur. Bu yüzden güçlükle ayakta durabilir. Kulağın dinlediği lüzumsuz ve haram şeylerle, gözün baktığı lüzumsuz ve haram şeyler kalbe aynı derecede zararlıdır. Adamın birisi bir köleye bakarak gülüyor ve onu küçümsüyormuş. Bunu gören olgun bir kişi adama şöyle demiş: Ey akılsız adam! Ey kalpsiz adam! Ey gözleri manen harap olmuş adam! Yazıcı ve işlenen amelleri muhafaza edici meleklerden utanmıyor musun ki işlediklerini yazıp muhafaza ediyorlar, sana bakıyorlar. Senin hakkında bir bataklık çukura düşüp de etrafında toplanan ve kendisine bakan insanlara hiç aldırış etmeyen kişi olarak şahitlik ediyorlar. Kadi Ercani şöyle der: Ey gözlerim! Bir bakışla faydalandınız. Kalbimi şer çukuruna yuvarladınız. Ey gözlerim! Ellerinizi kalbimden çekiniz. İkinizin bir kişiye saldırması eşkıyalıktır. Biliniz. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'nin bir sözü de şöyledir. Gözler şeytanın tuzaklarıdır. Azaya en hızlı ve en şiddetli nüfuz eden gözdür. Kim Rabbine itaat hususunda azasını nefsinin peşine bırakırsa emeline vasıl olur. Kim dünya zevklerine nail olma hususunda azasını nefsinin peşine bırakırsa amellerini iptal etmiş olur. Kişinin nefsi ibadet için saflaşınca, günah işlemeye hiç meyil kalmayınca, bütün azasını itaate sevk ettiği zaman, işte bu Allah'tan bir nimettir hemen. Azaları onu ebedi cennete götürür. O zamanki onların heva ve hevesini öldürür. İbni Mübarek şöyle der: İmanın esası, peygamberlerin Allah Celle Celaluhu tarafından getirdikleri ilahi esasları tasdik etmekten ibarettir. Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu tasdik eden onunla amel eder. Bu ameli onu Allah'ın gazabından kurtarır. Haramlardan kaçınan tevbe eder. Kötü huylarını terk eder ve güzel ahlaklı olur. Helalinden kazanan takva sahibi olur. Farzları hakkıyla eda eden hakiki Müslüman sayılır. Dili doğru olan sıkıntılardan kurtulur. Mazlumun hakkını yemeyen kısastan kurtulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakına tabi olanın amelleri temiz olur. Amellerini sırf Allah için yapanın bu amelleri makbul olur. Allah ondan razı olsun. Bir defasında Ebu Derda Hazretleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü! Bana öğüt ver. Resul aleyhisselam ona cevaben buyurdular: Helalinden kazan, güzel ameller işle, bir gün için bir günün rızkını iste, nefsini ölü say. Amellerde ucube düşmekten sakınmalıdır. Çünkü ucup, amellerine mağrur olmak afetlerin en büyüğüdür. Amelleri en fazla fesada uğratan kötü bir duygudur. Amellerine mağrur olan, amelleriyle ucbe düşen bir kimse, bu ameliyle Rabbi üzerinde bir minnet hakkı kurma sevdasındadır. Amelinin kabul veya reddedildiğini düşünmez. Sahibini zillet ve yese sürükleyen nice masiyetler vardır ki, azizliğe ve kibirlenmeye sebep olan ibadetlerden daha hayırlıdır.
Yerde ne varsa hepsi ve onunla birlikte bir misli daha o zulmedenlerin elinde olsaydı, kıyamet gününde uğrayacakları azabın fenalığından kurtulmak için elbette bunları feda ederlerdi. Halbuki o gün onlar için Allah'tan hiç de zannedemeyecekleri nice şeyler zuhura gelmiştir. Bu ayetin tefsiri hakkında denir ki, bazı insanlar bir kısım ameller işlerler ve dünyada bunları iyi ameller olarak görürler. Halbuki bunlar ahirette birer kötü amel, birer günah olarak karşılarına çıkar. Bazı eski dini bütün Müslümanlar yukarıda mealini verdiğimiz ayeti okudukları zaman şöyle derlerdi: Yazık riyakarlara! Artık kim Rabbine kavuşmayı ümit ve arzu ediyorsa güzel bir amel işlesin ve Rabbine ibadette eş ve ortak tutmasın. Ayetin mealinde geçen Rabbine ibadette eş ve ortak tutmasın kısmı, ibadetinde riya yapmasın şeklinde de açıklanmaktadır. İbni Mesud'dan rivayet edildiğine göre en son nazil olan ayet şu ayettir. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra herkese kazandığı tam olarak verilecek, onlara haksızlık edilmeyecektir. Müminin takva sahibi olup olmadığı üç şeyle belli olur. 1. Nail olmadığı şeyler hususunda tevekkül ediyorsa. 2. Nail olduğu şeylerde hüsnü rıza gösteriyorsa. 3. Kaybettiği ve elinden kaçırdığı şeyler hususunda güzel bir sabır gösteriyorsa. Hikmetli bir söz. Sabreden vefaya erişir. Bazı şairlerin bu mevzudaki güzel şiirleri. Eğer bela gelirse sen sabretmelisin. Ahvah etme yoluna asla gitmemelisin. Üzerine gelse bütün nimetleriyle dünya, onlara sabredersen var demektir sende takva. Nefsinle durmadan mücahede edersen, hiç engelsiz dilediğin yere gidersin. Sabır, murad edilen şeyin anahtarıdır. Sabredene sabır devamlı bir yardımcıdır. Sabırlı olun, uzasa bile geceler. Sabır çok kere kötü kişiyi bile mesud eder. Çok kere sabırla nail olunur. Bulunmayacağı söylenen şey sabırla bulunur. Sabır, imanın en sağlam kulpudur. Hem şeytanın vesvesesinden kurtarır. Sabrın sonunda selamet vardır. Temkinsizlikte ise hüsran vardır.
Eğer bir fitnesiyle karşılaşırsan zamanın, ki bizde böyledir adeti hep zamanın, giy durmadan hemen sabır gömleğini. Zira sabır cennet bahçesine götürür sahibini. Sabrın birçok dalları vardır. 1. Farzları hakkıyla ve vaktinde ve devamlı olarak eda etmekteki sabır. 2. Nafileleri eda etmekte sabır. 3. Arkadaşlarından ve komşularından gelen ezalara tahammül ve sabır. 4. Müptela olunan hastalıklara tahammül ve sabır. 5. Fakir olma halinde fakirliğe sabır. 6. Masiyetlere, nefsin hevai arzulara